Evet sevgili misafirler, neredeyiz? Doğanın içerisinde Muğla, Milas, Bafra'dayız. 1404 metrekare zeytinlik statüsünde, yoluna sıfır bir konumda, harika zeytin ağaçtan oluşturduğu, içinde akarsu geçen, su ihtiyacınızın olmadığı bir zeytinliğe geldik. Sevgili misafirler, kupon bir fiyatla burayı satıyoruz. Hemen önümüzde Milas Bodrum yolu var. Yola 200 metre net kuş bakışımız, ama bizim önümüzdeki patikayla giderseniz de 500 metrelik bir mesafemiz var. Hemen sol ön tarafımız Bafa Gölü, manzaramız yok ama çok yakınız. Pınarcık ve Bafa köyünün tam ortasına harika bir alanda. Gördüğünüz gibi bütün zeytinlikler size ait ve tiny house, prefabrik koyabileceğiniz yer var. Hemen Adem abi burayı da gösterelim. Sevgili misafirler, getiriniz buraya 2+1, 3+1 rahatlıkla tiny house ve prefabrik koyabileceğiniz bir düzlük mevcut. Hemen kottan da aldığınız gibi yan tarafta akarsu var. Burayı da kullanabiliyorsunuz. Bu muhteşem zeytinin sahibi olmak istiyorsanız hemen bizi arayın. Lütfen hemen bizi arayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek